Herkese merhaba. Şu anda Family Maxi çadırın içerisindeyim. Merak edilen konu, bu çadıra soba uygulayabiliyor muyuz? Şimdi hep beraber onu görelim. Çadırımızın yan kapısındaki sinekliğini kaldırdık ve hemen altına özel bir çıkış yerleştirdik. Bu flanş metal değil, özel fiber esaslı, ısıyı iletmeyen bir malzemedir. Soba tam anlamıyla yandığında baca epeyce ısınacaktır. Fakat flanşa dokunduğumuzda ısınmadığını ve çadıra zarar vermeyeceğini rahatça görebiliyoruz. Küçük bir tavsiyemiz olacak. Sobanın kurulumunu gerçekleştirdiğimizde soba çıkışından, dirseklerden ve üstteki ek yerlerinden bağlantıları akıllı vidalarla sabitlersek bacaların olası bir durumda devrilmesini engellemiş oluruz. Özellikle kış şartlarında kullanılacağı için bunu kesinlikle öneriyoruz. Bildiğiniz gibi bu çadırımızın en büyük özelliği büyük bir bagaj alanına sahip olmasıdır. Kış aylarında soba uygulamasıyla kamplarınızı üşümeden çok daha konforlu hale getirebilirsiniz. Family Maxi çadırımızla ve soba uygulamasıyla alakalı sorularınız olursa lütfen yorum kısmına belirtin. Nurgaz ve Campout ürünlerinden haberdar olmak ve diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.